Karla mücadele aralıksız devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların herhangi bir mağduriyet yaşamaması için kent merkezi ve ilçelerde karla mücadele çalışmalarına devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Kulp 20, Ergani 1, Dicle 1, Hani 1, Silvan 1, Çınar 1, Sur 1, Hazro 2, Kocaköy 2 ve Lice'de 3 hastanın hastaneye ulaştırılması sağlandı. Yapı Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, kent merkezi ve kırsal ilçelerde 101 araç ve 180 personelle 24 saat esasına göre yaptığı çalışmada trafik ve yaya güvenliği için gece yaşanacak buzlanmalara karşı kentteki tüm ana arterlerde tuzlama çalışması yapıyor. Ekipler 222 kırsal mahallenin yolunu ulaşıma açtı. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı ile Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı ekipleri, cadde ve bulvarlarda iş makineleriyle yürütülen çalışmaların yanı sıra ekipler, vatandaşların yoğun olarak kullandıkları kaldırımları temizliyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri kent genelinde ve kırsalda karla mücadele çalışmalarına devam ediyor.